Kemal Atatürk, onun silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Saygı duruşu esnasında saygı atışı yapılacaktır. Şehit ve Gazi Aileleri Dayanışma Derneği adına Sayın Haluk Akkoyunlu'nun konuşması.
Gittiler. Geri dönmeyi hiç düşünmediler. Üç aylık, belki de üç günlük bebeklerini göremeden gittiler. Yarenleri onları beklerken onlar dönülmez yola koştular. Hepsi gençti, hepsi çocuktu. Onlar bu vatanı ana gibi, baba gibi, yar gibi sevdi. Cepheye, ana kucağına, oyuna koşar gibi koştular. Hepsi vatan sağ olsun dedi. Geri dönenler olmadı mı? Oldu. Kiminin kolu yok, sarılamaz. Kiminin bacağı yok, sevdiğine koşamaz. Vatanın her karış toprağı için kan döken yiğitler, borçluyuz size.
on sekiz Mart, yıl bin dokuz yüz on beş. Bir zafer ki dillere destan. Öyle analar var ki kuzusunu yitirmiş, gözleri kan çanağı içinde. Öyle yarlar var ki aldığı nefes kalbine yük. Öyle mezarlar var ki binlerce ve birbirinin ardı sıra. Öyle bir millet var ki tek yürek. Öyle bir bayrak var ki rengini şehitlerinin kanından almış. Öyle diyor şair. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Yine İstiklal Marşımızın yazarı merhum şairimiz Mehmet Akif Ersoy, Çanakkale şehitlerine ithafen yazdığı şiirinin bir bölümünde bakınız ne diyor? Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kala mı göğsündeki kat kat iman. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmazsa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer diyerek ne de güzel terennüm eylemiş.